Ürünümüz daha önce mining'den çıkma bir kart. Şimdi termal pad konulmuş. Üzerine tekrar demir blok konulmuş. Şöyle göstereyim. Üzerinde tekrar burada yine termal pad var. Ve 10 kiloda termal macun. Şimdi bu kartımızı komple bir temizleyelim. İşlemlere devam edelim. Evet arkadaşlar, Zotac 3070 Ti Halo kartımızı çok kötü durumdaydı. Şu an zaten bayağı bir temiz oldu. Kontak spreyle kartımızı iyice temizledik. Termal petlerimizi yenileriyle değiştirdik. Bloğumuz bayağı nemli. O yüzden korozyonlara yol açmış. Mining'de kullanıldığı için daha önce. Şöyle göstermeye çalışayım. Bloğumuzu komple bir yıkadık. Sıcak suyla tekrar. Şimdi bir toparlayalım kartımızı. Tekrar bir işlem alalım. Evet. Zotac kartımızın bakımlarını yaptık arkadaşlar. Şu an yine sıcaklıkları göstermeye çalışayım size. Yük altında 72'ye 84. Memory sıcaklığı da 76. Şu an gayet stabil çalışıyor. Bunu biraz daha test edeceğim. Daha sonra da paketleyeceğiz arkadaşlar.